Bayağıdır yol gidiyorum. Herhangi bir şekilde bir şey çıkmadı karşıma bak. 25 kilometre yol yapmışım bu minnacık motorla. Sen anla yani, sabahtan beri araba sürüyorum. Hızım hep 80'de 90'da geziyor. Ağır, çok yavaş gidiyorum. Herhangi bir şey bulmadım. Dedim en azından bir konuşalım, sohbet edelim. Hem biraz da vakit geçmiş olur benim için de. Bugün size birkaç örnek vereceğim. Birkaç hani nasıl davranmanız gerektiği hakkında kendimce bilgi vereceğim. Varsa bir hatam, yanlış bilgim, de ki yorumlarda bu konuda haksızsın, bu konuda haklısın gibisinden sen de fikrini belirt. Bana göre şu anki büyüyen nesil tamamen bir aptal ordusu. Bir cahil büyüyor şu an, biliyor musun? O iki tane yer bir yandan mı buldum la? Dur bekle. Şuraya bakalım. Anlatacaklarıma devam ederiz bak. Buraya bakmak önemli. Umarım dizel vardır ya. Hadi bakalım. İndim bakalım ama. Umarım iyi şeyler buluruz ya. Zombi var mıdır acaba? Uyusak mı? Önce bir gündüz olsun. O zaman bakalım buraya bence. Daha iyi görürüz hem ortalığı. Sabah olsun, bekle. Anlatacağım ama bugün sizleri kendimce, yani en azından kendimce bilgilendirmeye çalışacağım. Tamam, şu an çok daha iyi. Açtık bakalım burayı. Bunları kırmam lazım da bunları ben sanırsam içeriden bir ses duydum. Bekle. Umarım dizel vardır ya. Yoksa sıkıntı. Şunu bırakalım, tamam mı? Sen bir gel bakalım. İhtiyacım var mı? Yine çok açmışım. Bir yemek yiyeyim, tamam mı bak. Hatta şuraya işimeni sıçmalı ayin verelim. Şöyle tüm ihtiyaçlarımı gidereyim. Konuşuyoruz. Bugün biraz da sohbet edelim istiyorum. Anlatmak isteyip de çekindiğim çok şey var sizlere. Hepsinden söz edeceğim inşallah. Bakacağız. Ölmeyek la açlıktan. Herhalde ölmeyiz. Ben iki tane ısırık alayım. Fulluyor zaten iki ısırığı. Suyumdan da içeyim. Önce burayı bulutlayalım, sonra anlatacağım size ne yapmanız gerektiğini. Yani kendi fikirlerimi vereceğim. Biraz daha olgun davranmana konuşacağız ya, bunları daha iyi anlatacağım sizlere. Şimdi böyle söyleyince yanlış anlaşılıyor, biliyor musun? Şimdi önce bu ne? Spot ışık, tamam, bunu boş ver. Umarım patlamam ya. Bir şey çıktı mı içinde? Aynalık çıktı. Bu nedir? Kaktüs çıktı. Vurdum. Radyatör çıktı. En azından bu biraz daha temiz. Bunu kamyon radyatörü bu. Aa, bunlar altın mı? Külçe külçe altın buldum galiba. Ve insan elleri var burada. Biraz da yağ varmış. Kapıyı açıyorum. Su var. Çok iyi. Buradan biraz alabiliriz ya da bilmiyorum. Almayabiliriz. Üst kat var. Üst kata bakayım. Düşmüş bir dolap var. Bu ne? Güneşlik herhalde. Bu ne ya? Güneşlik herhalde ama bilmiyorum. Bu ne? Boş. Vur gitsin o zaman. Dolap buldum bir de, çok iyi. Çevireyim şunu şöyle. Biraz ters oldu ama. Anlarsınız. Ne varmış içinde? İki tane yemek varmış. Bunlar da yiyek şimdi. Tokluk yapar en azından. Yiyebilir miyim? Yemiyor muyum? At gitsin o zaman. Burada çok bir şey yokmuş ya. Şurada bir şey var. Ha, kayaymış o. Oo, burada bir bina buldum. Sol tarafımda. Sağ tarafımda ne var? Bir su kulesi var. Yani çok da bir kötü yere düşmedik aslında. Ama ben düz gitmek istiyorum ya. Düz gitsem ne çıkacak acaba karşıma? Öyle bir soru var aklımda. Sol gitsem ev var. Soldaki eve uğrayıp tekrar buraya gelsem sol mu yapsam? Ya öyle yapalım ya, dur. Tamam. Velhasıl buradan güzel şeyler çıkmadı yanlış değilsem. Doğru muyum? Şu altınları alalım bari ya. Tek taşıyacak mıyım bunları gerçekten? Allah öyle yaptıracak. Kalsın, boş ver. Altınları da istemiyorum ya. Gel lan buraya. Amına kodum seni. Of, öleceğim diye korktum bu arada. Bunu yıkabiliyor muyum? Herhangi bir şekilde yıkılmıyor. Yok. Ama burada pek bir şey yokmuş ya. Geri gidelim. Taşı da kırayım. Levi buldum bu arada. Katanam kayboldu. O ışığı kırdım. Aa, ışık gitti. Şimdi şu sıralar Instagram'ı biraz aktif kullanıyorum, tamam mı? Karşıma çıkan içerikler genelde ya kedi, spor, işte arabalar vesaire. Bir video çıktı karşıma, tamam mı? Adamın biri kamyoncu, işte Ekmek parasını kazanmaya çalışan bir insan düşün. Normal. Sen ben gibi. Biraz yaşlı gösteriyor kendisi. Dış görünüşü tabii dalga geçilmez bir insanın. Çünkü ben de yaşlı gösteriyorum. Kellik var, saç beyazlaması var falan. Daha yaşım 19. Neyse bu adamı gördüm işte. Eşini almış kamyona, tamam mı? Baba adam eşini, sevdiği kadını kamyona almış. Hani işte böyle çalışıyorum, gel vakit geçirelim gibisinden bir video çekmiş, tamam mı? Yorumlar güzel, açıklama güzel. Ya içini ısıtacak bir video diyeyim sana, anladın mı? Gördüm, beğendim, geçtim. Birkaç gün sonra bir video daha çıktı karşıma. Aynı video. Bu sefer videoyu çalmışlar. Bir yazıyla şey yazmışlar işte. İfşaları açıklamada. Hani sözde o kadının, o erkeğin ifşasını bulmuşlar. Açıklamaya koymuşlar. Şimdi beyler, aptal olmayın, tamam mı bak? Mutlu insanların, mutlu ailelerin huzurunu bozacak içerikler yapmayın. Ya ne bileyim, belki gerçektir, belki değildir. Bana ne amına koyayım. Bana ne amına koyayım diyeceksin, geçeceksin. Şey yazmışlar bir de, Barış Reus'un selamı var. İşte Barış Reus'un selamları var. Dostlarım, cahil olmayın, tamam mı? Seni ben bir ezeyim ya, bekle. Of. Ama sen ölmedin. Ne oluyor ya? Vallahi vurdum ama. Öncem biraz gitti ama yapacak bir şey yok. Cahil olmayın. Bir insan kişisel verilerin korunma kanunu ihlal ediyorsa en erken şekilde hapis yer. Ha yemediyse bilin ki burada bir reklam var. Kadının vücudunu kullanaraktan hani sözde linç yedim gibisinden bir reklam kazanmaya çalışır. Bir kitle kazanmaya çalışır. Biliyorsunuz gündem olmak Türkiye'de çok kolay. Ya götünü açarsın ya bir şey yaparsın, anladın mı? Gündem olmaktan basit ne var? Şimdi sen beni dinliyorsun, tamam mı? Karşına çıkan insanların özel hayatlarına karışma. Herhangi bir şekilde o E'dir ya da ne bileyim orospu evladı falan küfür etme insanlara. Tanımadığın, bilmediğin, samimiyetin olmadığı insanlara kesinlikle küfür etme. Bunu ben seni bir kardeş olarak gördüğüm için söylüyorum, yoksa bunu sikimde değilsin, söylemem. Açık açık konuşayım. YouTube'da ben videomu çeker çıkarım. Ama bak harbiden düşünüyorum. Yapmayın usta. Bir insanın hani mutlu bir ailenin mesela sözde ifşasını çıkarttım diye. Ya bu gerçek de olabilir, yalan da olabilir. Bu denli insanlara prim vermeyin bence. Dediğim gibi hani böyle gördüm bu kanka bu şeyi. Adam sözde ifşa yapmış. Konuya tekrar değineceğim. Bir insan başka bir insanın özel hayatıyla ilgili başka bir şey paylaşırsa ki izinsiz bir şey bu, hani sözde ifşa paylaşıyor ya. Bu hükümet tarafından bu adam kişisel verilerin korunma kanunu aleyhinde hapis yer, ceza alır. Ona telefon bile kullandırtmazlar. Böyle yarram gibi televizyondan iletişim kurur. Herhangi bir şekilde sosyal medyaya giremez. Hesapları erişim altında olur. İnanmayın dostlarım. Bilin ki böyle hani insanlar sözde ifşaları çıkartıp duruyorsa, o kişi de ifşasının yayıldığından sonra hala bir hesap kullanıyorsa bilin ki bu bir reklamdır. O kişi, örnek veriyorum A kişi B kişinin sözde ifşasını çıkartıp da çıkartmaktan kastım bildiğim fotoğraf istiyor veya artık AI ile yapıyor, bilmiyorum. Bu bir reklam. Bir açıklama yoksa bak hani şöyle söyleyeyim sizlere, öyle bir dönemdeyiz ki yapay zeka ile yapılamayacak şey yok. Senin yüzünü, benim yüzümü, başka birinin yüzünü kolay bir şekilde çıplak bir insanın vücuduna yerleştirip alın bakın ifşa diye paylaşabilirler. Dönem bu dönem arkadaşlar. Her gördüğünüz şeye inanmayın.
Araştırın amına koyayım ya, cahil kalmayın istiyorum ben sizlerden, anladın mı? Bir de gelelim bir diğer konuya. Instagram'da bir şey görüyorum mesela, yorumlar kısmını ben hep okurum genelde. İçerikten çok yorumlar okumayı çok seven bir insanım. Baba örnek veriyorum, bir insan motorunu paylaşmış, tamam mı? Yaşı vesaire küçük bir kardeşimiz diyelim biz bu kardeşimize. Yorumlar böyle. Motoru nasıl aldın? O E. O E de neymiş biliyor musun? Orospu evladı. Sen tanımadığın bir insana, anasını babasını görmediğin bir insana, hiç samimiyeti olmayan bir insana bu yorumu nasıl yapıyorsun? Bir orospu çocuğu. Mesela hiç samimiyetin yok, anladın mı? Adam belki bu yorumundan rahatsız olacak. Orospu çocuğu seni. Sen niye böyle yorumlar yapıyorsun? Anasını siktiğim seni. Gemi mi lan o? Batık gemi. Semicenk. Kanka bu gemi mi, ben mi yanlış görüyorum? Beyler galiba gemi bulduk. Galiba, emin değilim. Ya velhasıl hani internette işte sosyal medya taraflarından bahsedeyim. İllegal görünmeye çalışmayın. Çok veletler var. 15-16 yaşlarında amına kodumun liselileri. Yok okulunuzu verin, okulunuza geleyim. Yok işte kız arkadaşınızı 5 saniyede çalarım gibi içerikler. Siz bunlardan olmayın. Beni izliyorsan ki benim tavırlarım senin hoşuna gitmiştir. Beni izliyorsan bil ki bu davranışları ben hoş bulmuyorum. Yanlış diyorsan da siktir git çık amına koyayım videodan, anladın mı? İnternette tanımadığın insanın anasına bacısına sövme. İnternette sana gelen bir laf varsa bak Cimer. Cimer'e giriyorsun, şikayetini ediyorsun. Oldu bitti konu. Bana gelen mesela kötü bir yorum vardı. Küfürlü, işte içinde Atatürk'ü barındıran garip bir yorum diyeyim ben size. Baba adama herhangi bir şekilde kötü söz kullanmadım. Direkt attım Cimer'e, artık o devletin yapacağı şeye kalmış, anladın mı? Herhangi bir şekilde insanlara küfür etme. Edersen de o sana edildiyse, o küfür sana edildiyse sen etme. Git Cimer'e şikayet et. Sanaldan erkeklik yaparaktan, küfür ederekten kimse erkek olmuyor arkadaşlar. Tam tersi aptal bir arayan olursunuz. Ya önerim bunlar sizlere. Bu arada harbiden gemi bulmuşum ya. Baba neymişim ben ya? Kocaman gemiyi buldum valla. Ananı, benim dizel ihtiyacım vardı. Yakıt var mıdır burada? Bir sürü varil var. Usta ben bir silahımı çekeyim de ne olur ne olmaz biliyor musun? Şimdi biri gelir bir parmak kadar göte. Sıkıntı. Kimse var mı? Kanka bir sürü yakıt var. Alkol. Baba mevzuya bak. Bir sürü dizel var burada herhalde. Var mıdır bilmiyorum tabii de. Vallahi bulduk, gemi bulduk arkadaşlar. Bakalım. Dizel bulursam bunları ayıracağım. Yağ diyor. Bakalım şuradan. Boş diyorum, boş. Tamam. Şunu çevireyim şöyle daha iyi görürüz. Karışık bir yakıt. Boşmuş. Dizel var mı? Buradan dizel çıkmazsa götümü sikerim bak. Yağ var. Şöyle biraz daha eğilip şunu alabilirsek. Bakalım ne varmış. Boşmuş. Ya dizel yok mu ya? Ulan kocaman gemide bir dizel çıkmıyor mu arkadaşım? Ana vallahi çıkmayacak galiba. Hepsi boş. Bu da boş. Yağmış. Ya yağ yapacak bir şey yok. Alkol. Arkadaşım dizel. Dizel yok mu yavrum? Güzelim. Alkol. Abi dizel yok. Benzin var. Sen gel. Sen burada kal. Bunu bizim arkaya koyalım. Bu belki kullanabiliriz bunu çünkü biliyor musun? Benzin dursun, tamam mı? Orada dursun. Boş. Sana bakmış mıydık biz? Evet, alkol yemiştik sen, doğru. Sana bakalım. Boşsun. Sana bakalım. Dizel. Çok iyi. Dizel bulduk bir tane. 36 litre var ama bakalım. Bizim kamyonetin depoyu fullersek çok iyi olur. Şuraya bıraktım bunu da benzin yanına. Aramaya devam. Sen nesin emmoğlu? Bir dizel daha buldum. Çok iyi. Efsane şu anda. Durumlarımız çok iyi. Bu dizeli de buraya bırakıyorum. Bakalım başka ne varmış. O otobüse koyduğum yakıtın hepsini şu an geri alıyorum biliyor musun? Alkol. Yağ. Bakalım sana bakalım.
Bir dizel daha buldum. Gayet iyi. İyi ki burayı bulduk ya. Yoksa bu yavaş motorla gezmeye devam edecektik vallahi. Tıngır tıngır gidiyor zaten. Baş vermeye başladı. Yavaş gidiyor yani. Bırak gitmeyi amına koyayım, şey bile kaldıramıyor ki. Bizim kamyonu bile kaldıramıyor ki o ufak motor. Kaldıramazsa bir de hani en azından şu an sorunlarımızı çözdük. Bizi buraya kadar getirtti. Yağmış. Sen nesin? Boşsun. Sen nesin usta? Alkol. Sen nesin yavrum? Boş. Çok güzel çıkmadı bu arada ya. Yani gerçekten bu kadar varilden sadece bunlar mı? İki varil mi dizel çıktı? Böyle mi gerçekten? Yapma gözünü seveyim ya. Yapma gözünü seveyim ya. Oo. Amına koyayım minnacık verdi bıraktı ya. Nasıl olacak şimdi? Bizim yakıt karşımı? Ya bunu yakıt bize yetecek mi ki? Sanmıyorum yeteceğini ama. Dur bakalım öğreneceğiz. Biraz da şu taraflarına bakayım. Belki buradan bir şey çıkabilir ya, biliyor musun? Buradan bir şey çıkmadı. Burada motoru var sanırsam. Pervane, motor pervanesi. Buradan da bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Yani böyle boktan bir gemi bulduk. Acaba içerisinde yemek falan var mı? Yemektir, sudur, bunlar var mıdır? Bu gemi burada ne arıyor amına koyayım ya? Burası eskiden şey miymiş? Okyanus muymuş? Bilmiyorum. Kafamda milyon tane soru var şu anda. Mesela. Bakacağız. Ya maalesef beni tatmin etmedi ya bu. Hiçbir şey yok amına koyayım. 2-3 tane varil çıktı. Onun haricinde bomboş. Baksana. Bir sikim yok. Yukarıya çıkılabiliyor mu peki? Öyle bir ihtimalim, şansım var mıdır usta? Burada eşya var mıdır? Ne dediniz o işe? Sanki pek çıkılacak gibi durmuyor ama yoktur be, siktir et. Şimdi şunları benim bir kamyonu buraya çekeyim. Yakıtları aktaracağım birazdan, bekle. Önce bir sabah olsun, bir yatak.